Hem üniversiteye girecek öğrencilerimizin hem de lise sınavına girecek öğrencilerimizin geçen senelerde yapmış olduğumuz uygulamayı inşallah iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılımızda da devam ettirme kararı aldık. Ee, biz de geçen seneler yapmış olduğumuz bu uygulamaların öğrencilerimizin başarısında çok büyük etkisi olduğunu gördük. Gerçekten alınan sonuçlar ulusal düzeyde, Ankara düzeyinde, e, büyük başarılar elde edildi. Ve öğrencilerimizin sınav heyecanının tecrübe kazanması adına, e, konuların güncellenmesi, güncel ve işlenen konular konusunda yapılan bu sınavların, e, bir başarı elde ettiğini gördük ve devam etme kararı aldık. Öğrencilerimizin yanındayız belediye olarak. İnşallah bu sınavlar bu senede, e, öğrencilerimize katkı olur, tecrübe olur, başarılarına etkisi olur. Bunu temenni ediyoruz. Tüm öğrencilerimize ben buradan, e, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu sınava girecek üç bin öğrencimiz var. Bu üç bin öğrencimiz ve onların yetişmesi için emek sarf eden aileleri, öğretmenlerimiz adına gerçekten sizlere, zatınıza ve ekibinizdeki tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz.